Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Ranch Simulator'deyiz ve yeni güncelleme ile birlikte tekrardan videolarına devam ediyoruz. Kasım güncellemesi geldi abi. E, şu an beta'da, beta sürümün, sürümünde en alttakine çekiyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, yine Gökbörü de burada. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Geldik. Geldik gene çiftliğe, ne yapalım be.
Aynen öyle kanka, geldik yine. Ee, ve yeni güncellemelerimiz var. Ee, yeni değişik şeyler gelmiş. Oğlum biz ne yapıyoruz Sera'nın içinde atla? Senin aklına uyduk yine.
Ne yapalım be ya. Zor geldi yürümek şimdi. Ata bineyim, ne gerek.
Ata bindik de buraya niye girdik oğlum atla? Allah seni kahretmesin Erdem. Arkadaşlar. Oğlum öyle benim at, benim atın ayarı kaçtı, dur. Gel gel. Şöyle şeye doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar ee, orayı da göstereceğiz. Arabayla mı gidelim? Nasıl yapalım?
Yani araba, arabayla fark etmez.
Atlarla mı? Ne yapıyor? Ona benim at çifte attı lan. Çifte attı lan benim at. <laughs> Erdem. Neyse. Yardır lan, atla gidelim, gel gel.
Tamam olur.
Hadi gaza geldim bak. Ama bir şey alamadan geri gelmemiz lazım. Ya Allah.
Aynen aynen.
Çok çok yüksekten atlayınca ölmesin hayvan.
Lan. Aa.
Dur lan. <laughs> Evet.
Dur lan şuradan uçayım. Aa.
Bir önceki güncellemede, Eylül güncellemesinde arkadaşlar, E, trafiğe e, trafik gelmişti. Malum artık. Oğlum at yoruldu lan.
Ha, benimki de. Dayanıklı düşük benimkinin ya. Ulan bir de gölge el olacaksın.
Oğlum.
Baştan.
Lan kaçma lan. Dur bakalım. Şöyle.
Lan bunlar falan burada kalmış ya.
Ne onlar?
Süt kaplarıyla soğutucular.
Abi neler neler ya. Şimdi arkadaşlar, şimdi yine kaldığımız seve devam ediyoruz. Ee, bazı arkadaşlar hani sorabilir, sıfırdan başlayacaktınız vesaire gibi. Ee, o karar aynen geçerli hala. Yani kararımız o yönde. Sıfırdan başlayacağız. Fakat bu yeni gelen güncellemeyi göstermek için bu seve tekrardan girdik. Ee, çünkü para yapmadan öbür türlü gösteremeyiz.
Aynen.
Şimdi abi ben bunu burada bırakıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Buraya abi hırdavatçıya sen onları ikisine de baka koy da.
Lan at kaçma. Gel buraya.
Ee, havai fişekler falan gelmiş arkadaşlar. Hatta onların da şöyle palmiye diyor. Hadi bir iki tane alalım atalım şöyle. Erdem. Şöyle bunları da göstermiş olalım.
Aynen.
Hani nedir nedir. Evet işte olay bu. Şimdi biçer döver geldi arkadaşlar. Bir tane de traktör geldi oyuna. Buğday, mısır ve ayçiçeği geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Lan wheat yazmıyor oğlum. <laughs> Grain oluyordu değil mi? Buğday aynen.
Aynen.
Farming'den de biliyoruz. Farming Simulator'den de biliyoruz. Biçme ucu diyelim artık şeyi, eklentisi.
kesicisi. Lan bir yemedim. Neyse. Bu da şeydi, mısır. Şu da şey, ayçiçeğiydi. Bu mısırla ayçiçeği şeyde aynı Farming'de.
He, aynen.
Burada farklı yapmışlar. Ee, arkadaşlar bu pulluk. Şu ekim makinesi. Seeder yazan. Ee, gübreleme ve normal taşıma römorku mahsulü. Şimdi olay şu. Biz hızlıca bunları aldık. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Biçer onla gidiyor ya. Bunlar da fazla <laughs> kaldı. Abi onla gidiyor, onla.
Koşarak bile yirmiler gidiyoruz ya.
<laughs> Cidden bak yirmiye yakın bir hızla gidiyoruz koşarak ya. Abi on ne ya? Hatta birazcık yokuş olsun yedi sekizde falan gidiyor arkadaşlar. Onu da göstereceğiz şimdi. Burada başka bir şey yok değil mi Erdem göstereceğimiz? Bir dakika şu havai fişekleri almadıydım.
Onlar var sadece başka.
Dur onu bir alayım.
Ha, onları da göster.
Aynen aldım. Nerede?
At bir tane, iki tane.
Nerede lan?
Gece Hasan de.
Oğlum. Daha ben mi alamadım?
Gelmedi mi?
Bir şeye para ödedim de neye ödedim bilmiyorum.
Abi sen, senin at kaçıyor ya. Gel lan buraya.
Oğlum beni dolandırdılar mı?
Çatıya düşmesin. Bak çatıda diyor.
Şöyle. Abi. Oha lan.
Ha geldi. Oğlum bir sürü geldi lan şu an.
Lan oğlum para bitti.
Almamışsın oğlum sen orada.
Dur.
Satın al dememişsin.
Dur hepsine gel E'ye bas.
Sepetten.
Hepsine gel E'ye bas.
Sen bas oğlum, ben burada atı durdurmaya çalışıyorum. Senin at kaçıyor gidiyor şu an.
Allah şöyle bak.
Aha.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Havai fişek olayı gelmiş.
Şey gibi aynı o Sea of'taki gibi.
He? He aynen.
Sea of'taki gibi aynı, çok güzel.
Oha lan kastı, oyun kasıyor. Havai fişekten dolayı.
<laughs>
Valla. Ha.
Gece attı mı daha güzel gözükür mü acaba?
Gece mi?
He.
Bence güzel güzel olur. Abi havai fişek olayı böyle. Burada gördüğünüz gibi pulluğumuz var. Bir de bir başlık vardı. O, sattım mı lan onu? Ha ben onu satmışım yanlışlıkla. Pardon. Benim at nerede?
Ne o?
Ya bir tane.
Burada benim oğlum ya.
Sen neredesin?
Tepede.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çapraz da çapraz çapraz. Burada oğlum senin atın peşinden gidiyorum işte. Ayı mayı saldırırsa vururum diye.
Vay be. Ha geldim geldim. Gel lan buraya. Karayel oğlum ne yapıyorsun ya? Yürü lan yürü, çiftliğe yürü.
Ba atı bağlama olsa çok güzel olurmuş da.
Aynen ya. Bağlama da gelsin mesela, bak bunu da istiyoruz. Atı kaçmaması için atı bağlama olayı.
Aynen. Bir ağaca çalıya malıya bağlayabilsek.
Yani valla oğlum at biçerden daha hızlı. Bu normal gerçi de. <laughs>
<laughs>
Ya biçer en azından hani sürerken falan, e, biçerken falan onunla gitse tamam.
Oğlum bak
Normalde yirmi yirmi beşte falan gitmesi lazım abi.
kanka at bir beygir, biçer yarım beygir mi? Sıfır çeyrek beygir mi bilmiyorum artık.
Çeyrek beygir. yüzde on beş beygir. Valla. Şimdi abi. Evet. Abi at olayı çok güzel ya. İyi ki getirdiler şu oyuna.
Aynen aynen.
Ya geleli epey oluyor gerçi buna da. Yoruldu gitmiyor hayvan.
Yok. Dayanıklılığı düşük bunları ya.
Ya ne, ne olacak yani? Ne kadar gidebilir ki?
Yok lan, yol kenarında kurt var. Kurt leşi.
Sen sıktıydın, ben hatırlıyorum.
Ha aynen. Önümüze geçti, sıkıldım.
Şş, bir şey diyeceğim. Hacı atları şeye koyalım abi, ahıra. Gel gel.
Direkt koyuver yine karnına.
Hayır lan, <laughs> saçmalama. Hayır, kendi yerine koyalım, gel gel. Bartu'nun atı da burada. Birbirleriyle takılsınlar, arkadaş olsunlar birbirlerine.
Benim at koşmuyor ki. Yoruldu. Tırıs tırıs gidiyor şu an.
Ya şu kapıyı atınca şu atların gelme olayına ayar oluyor. Hayvanların daha doğrusu hepsinin. Ha, bu burada takılıyor.
Oo zaten sa- çok saçma.
Direkt direkt at çiftliğine getir şeyi, atı. İyi, bunlar çok fazla bir şey yemiyor ya. Bunlar iktisatlı hayvanlar. Abi şimdi biz arkadaşlar şöyle bir şey var.
Yani.
Bütün çabuk gel lan. Lan geliyorlar. Lan Allah seni. <laughs> Pardon Erdem. Geç geç. Tamam. Bırak gel, bırak gel.
Tamam gittim.
Şimdi hepsini aldık arkadaşlar biz malzemelerin.
Yürü git diyenler.
Yani getir götürle uğraşmamak için, çünkü gerçekten inanılmaz uğraştırıyor. E, getir götürü. E, oraları kesmek yerine biz abi hepsini aldık. Gelsene. Şu araçla gidelim. Gel gel.
Evet.
Gel Erdem. Buraya gel.
Geldim.
Şunu atlayalım gidelim. Evet. Karpuzcu geldi hanım.
Karpuzcu dayı.
Karpuz satik.
Kar Karpuzlar da tam hormon.
Vallahi. <laughs> Oğlum benden habersiz attıysan bilemem bak.
Bana gibi. <laughs>
Dur şimdi.
Vallahi bilmiyorum.
Sana belli olmaz. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi olay bu. Arkadaşlar. Şimdi biçer döverlerimiz bu şekilde. Ee, şöyle sağ klikle borular açılıyor. Yani olayı bu. Ee, sol tıkla bu şekilde başlıyor ama sesi yok. Ya da bilmiyorum. Bende mi yok? Abi traktörler bu.
Yok ses yok.
Hani o şeye gitmiştik ya, bir tane N P C'nin çiftliğine arkadaşlar, hatırlarsınız. Orada kocaman devasa traktörler vardı. Abi ben zannediyorum bu ne lan, havada uçuyor. Ben zannediyorum o gelecek. Şu gelene bak abi. Bildiğin Farming Simulator'daki Zetor yok mu? O gelmiş ya. Ya fena olmamış, tamam güzel de.
Hüs- Hüsamettin dayının traktörü gelmiş burada.
He. İki tane traktör aldık. Eklentiler de burada arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu ekim makinesi, şu pulluk falan.
Kanka bana baksana.
Ne yapıyor? <laughs> Nasıl gidiyor lan öyle?
Baga girdi.
Allah abi. Şuna bak.
<laughs> Fare gibi.
Evet. Bu ne lan?
Hmm.
Oğlum burada balkabağın <laughs> ne işi var?
Oha balkabağı mı çıkmış lan?
Ya kesin senin işin kardeşim ya. Yemin ediyorum sana çok sinir oluyorum. Abi şöyle izninle sanırım şuydu ayçiçeği. Dur bakayım bir dakika. Çek bir şunu ya. Çek şunu lütfen. Hadi.
Biçer mi acaba dedim.
Dur bakalım. Hayır hayır. Biçmez de. Dönmüyor. Oğlum ne oldu buna?
Nasıl dönmüyor?
Lan oğlum traktörleri bir çeksene. Geriye çek, geriye.
Oğlum şu benzin şey çıkmıyor mu lan?
Traktörü geriye çek.
Bak.
Haydi.
Oğlum şu benz benzinim bitti.
Hayır lan hayır. Benzini var. Dur bakalım. Ha, bal kapağını bir çeksene. Çek oradan kardeşim. Çek lan çek. Allah Allah, geri aynı yere koy. Başka yere götür şunu. <laughs> Ya bak şuna ya.
<laughs> Ya oğlum çekmeye çalışıyorum çekemiyorum. Heh.
Arkadaşlar şimdi oldu mu olmadı mı hiçbir fikrim yok. Aha olmuş. Vallahi olmuş Erdem.
Aa.
Topluyor.
Oğlum, yarıda bıraktım lan.
Yüz... <laughs> Hacı. Arkadaşlar buraya ektik biz. Oraları da göstermeye çalışırım. Erdem arkamdan sürsene. Traktöre pulluğu tak sür abi. Tak tak.
Tamam. Nerede lan traktör?
Arkanda oğlum.
Oğlum şuraya biçemedin ya lan. Neyse.
Yüzde kaç? Ya önemli değil. Gösterelim de abi. Oğlum komple sürsene. Ne yaptın? Küçük bir yeri sürmüşsün. Ya şunun yaptığına bak ya.
Dönmüyor oğlum.
Arkadaşlar hızlı hızlı gösterelim istedik. Yani olay bu. Hayırlı uğurlu olsun. Güncelleme olayı bu. Ben hala yüzdelik şeyini anlamadım. He tamam.
Oo, oğlum. Oğlum bu olay çok iyi bak kanka bak.
Aşağıda ayçiçek.
Çok güzel bak bak.
Allah sen şunun yaptığına bak.
Ta- tam giderken yapıyorsun hemen direkt hızlıca ne yapıyor.
Sen onu bir dakika. Sen onu şeyde yapsana bir.
Bak bak bak.
Dur lan dur. Dur. Gübrelemede ekmede de aynısını yapsana bir.
Şuna bak sen drift yapıyorsun.
Lan niye olmadı bu? Dur. Hacı sür sür. Komple sür. Sürdün mü?
He.
Ben niye buradan devam ediyorsam. Neyse idare ediver gari. Evet şu an aşağıda bir tane şey var. Ee, imleç var. Şeyi gösteriyor abi. Ayçiçeğini. Yani ne kadar dolup dolmadığını yüzdelik dilimle değil de şey olarak. Ee, benzin ikonu gibi yani. Anladın mı?
Tamam biçtim ben bu tarafı.
Gel gel. Bak bu aldığım tarafı da sür.
Dur lan şu tarafı kalmış.
Acaba parası falan nasıl? Artık ona da daha sonra bakarız. Çünkü ya da bunu götürür satarız lan ayçiçeği işte.
Yani. He aynen.
Yarım yamalak ettik yani. Biraz boşluklar vardı. Bakalım bu tarlada ne? Buradan başka tarla var mı?
İleride iki tane daha var.
Öyle mi?
He. Üç, üç tane koymuşlar.
Onu da gö- Abi güneş yansıyor falan.
Tarla.
Tarla çok güzel değil mi?
He he. Tarla onu güzel yapmışlar ya.
Değil mi?
Burası normalde düz değil de düz yapmışlar işte. Düzeltmişler.
Evet. Kanka sürsene burayı.
Dur bir dakika geliyorum.
Lan ne yapıyorsun or- orayla uğraşıyorsun? Gel gel komple sür.
Geliyorum lan.
<laughs> Bak şuna bak ya. Hey Allah'ım yarabbim.
Şuna bak jet gibi sürüyor.
Arkadaşlar biçer böyle bu şekilde. Hatta ben şu traktörü alayım. Şöyle boşaltayım. İçindeki mahsulü.
Bu olay iyi olmuş oğlum. Yoksa iki saat sürülür mü lan?
Traktör hızlı arkadaşlar.
Baba.
yirmi beş falan basıyor. yirmi üç mi yirmi beş mi ne basıyor traktör. O yönden
Kanka önce salmadan önce şey yapıyorsun. Sonra salıveriyorsun daha hızlı gidiyor. Aa, bu özelliği çok iyi.
dur. Şöyle biçerin de içten kullanımı bu şekilde.
Oha. Oğlum ya, ya lan yere boşaltıyor.
Lan dur. Nasıl yere boşalt? Nasıl ya?
Dur.
Aha işte içine boşaltıyor ya. Dur.
Hop. Oha çok az doluyor lan. Bak bak bak.
Aynen lan. Güzel, ne güzel lan.
iki yüz elli, iki yüz elli litre alıyormuş. Oo çok güzel ama yapmışlar.
Bunu nasıl satıyoruz acaba?
Şu an bak şey azalıyor. Biçere bir binsene bak, aşağıda ayçiçeği ikonu var. Çalıştırma ama biçeri. Çalıştırma, öyle bin sadece.
Yo bilmeden gözüküyor ya.
Ha, yok yok ikonu gör. Bin bir. Alt tarafta, sol altta bak.
He he gördüm.
Gördün mü? Çok güzel yapmışlar abi. Sen devam devam sürmeye. Ya da ben süreyim lan, ver.
Yo bitti oğlum.
Bitti mi? Tamam o zaman şey yapalım abi.
He.
Ekme hızlıca ekelim. Dur ekmeği ben yapacağım.
Evet tamam.
Sen de gübrelemeyi yap. Sal bana, bana sal.
Dur lan.
Traktörü bana sal onu. Maviyi ben süreyim biraz.
Dur. Tamam.
Ekimi ben yapayım, sen şeyi yap. Deyiver.
Dur lan daha dolmadı.
Tohum var mı lan bunda?
Oğlum bitmedim daha o ay çekirdeği. Bitti.
Bir dakika, bunda tohum var mı tohum? Aa var. Ayçiçeği ekeyim mi buna?
Diğerlerine yok mu?
Şöyle bas.
Onları nereye koydun?
Bilmiyorum ki.
Buğdayla şey. Buraya getirdim mi gerçi? Bulamıyoruz ki. Neyse onu da ek ya.
Bilmiyorum.
Ek onu da. Olmaz.
Ya onları da şey yaparız ya. Hayır, ekimi göstermek için sadece. Arkadaşlar ekme olayı da bu.
Ya bunu hem full, bunu, bunu doldururuz hemen ya. Daha iyi olur.
Sen gübrelemek için gelsene.
İyi doldur.
Gübreleme için gel bir.
Dur bir dakika. Nerede lan şey?
Benim yanımdan başla gübrelemeye. A- a- arkamdan gel, arkamdan. Gübreleme tankını al, arkadan gel kanka.
Sulama yapmamışlar herhalde.
Çabuk çabuk. Arkadan, tam arkamdan gel. Hizamdan. Işıklarını aç.
Işık mı?
Çok. O kapat kapat. Çok kötü oldu. Heh. Gel abi.
Bir dakika.
Gel gel.
Nereden açıyorsun şeyini?
Sol klik, sol klik, sol kliğe bas, açılıyor.
Ee,
Ama hızlı gelme, yavaş gel, yavaş gel. O hızlanarak gelme şu an. Fotoğraf alacağım. Düz gel abi. Dümdüz gel.
bu hızlanmaz ki bunda. Bunda hızlanmaz.
Hayır, arkamdan gel. Tam hizamdan gel sen. Hizamdan. Gel abi. Tamam dur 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 dur. Dur fotoğraf alacağım. Dur lan dur. Az geri git. Tamam dur. Çok az gel. Dur.
Gece belli olmuyordu. Gündüz belli oluyor. Siyahlaşıyor şey.
Tamam şu an yardır.
Gübre.
Benden sonra devam et arkadan. Arkadaşlar ekim olayı bu şekilde. Yani gösterelim istedik detaylı bir şekilde. Olay bu. Abi baştan sona ekmeye gerek yok. Şöyle bırakıyorum. Bir de gübrelemeyi sen şey yap. Ne oluyor lan, kendi gidiyor.
Hadi be. İşçiye falan verebiliyoruz mu diyecektim de. Erdem gübreleniyor mu şu an? Evet.
He, baksana siyah oluyor bak.
Evet, devam et. Aynen aynen. Aynen öyle. Zaten tanktaki şey de azalıyor. Tamam abi, gel diğer yerleri göstersene, diğer tarlaları. Traktör...
Oo, seni şeye iktirerek bak ek, ekim yapıyorum.
Allah <laughs> ya. Hacı bırak şunu. Gel gel.
Tamam.
Diğer tar... Aha şurada lan. Biri şurada arkadaşlar. Şimdi ben buldum. Biri burada da diğeri nerede? Aa, diğeri de ileride.
Diğer de ileride işte.
Çok güzel. üç tane ekme olayı var. Ayçiçeği, mısır, mahsul yani farklı olarak. Bir de buğday getirmişler. Her birine birer tane ekeriz. Vallahi fena değil. Beğendim. Şimdi şunu bir götürelim. Şunu bir götürelim kardeşim son olarak. Hızlıca. Sen de bir tane traktör al, peşimden gel. Al traktörünü.
Geliyor.
Bakalım ne kadar verecek. Yardır markete çabuk. Ama yatak lazım. Saat kaç?
Aynen saat yedi.
Yo on dokuz on dokuz yetişir miyiz?
U- uyuyup gidebiliriz aslında.
Ha yetiş...
sekizde uyuyabiliyoruz.
Hacı dur.
sekizde uyuyabiliyoruz kanka.
sekizde uyuyabiliyoruz da sekiz olmadan markete yetişiriz. Gel gel. Gel.
Yatak almamız lazım ama. Nasıl alacağız yatağı?
Lan yetişiriz diyorum, markete yetişiriz.
He iyi.
Bu markete satılıyor mu ama?
Bilmiyorum valla nereye satılıyor. Onu o konuda fikrim yok. Herhalde satılıyordur ama ya. Markete.
İnşallah. Sen markete, ben hırdavatçıya, çabuk. Markete. Ben hırdavatçıya gidiyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu bir şekilde...
Oğlum bende römork yok ki. Nasıl satacağım?
Ba... Allah seni <laughs> kahretmesin. <laughs> Çok doğru.
Mar- markete git bence sen. Marketten sonra.
Abi ben hırda...
Ya da ham- hamburgerciye git bakalım hamburgerci de alacak mı?
Geldim, geldim. Kaç geçiyor? otuz bir geçiyor. Eyvah eyvah. Oğlum bu hamburgercinin önü ne?
Burada yatak var. <laughs> Dedim ya oğlum.
Allah seni... Çek şunları, çek, çabuk çek.
Bu ne oğlum?
Çabuk çek, çabuk. Bu ne hal?
Oğlum en son satladık burada bıraktık işte kaldı.
Çabuk çabuk temizle orayı. Dönüp gelene kadar temizle. Çabuk çabuk. Lan şu bidonu çek, bidonu. Adamsın. Traktörle. Gorna da yok ki. Gorna getirmeleri lazım acil. Oğlum bu da satılmaz lan buraya. Satılıyor mu acaba?
Alıyordur bak alıyordur.
Aha satıl. Ana satılıyor lan. Baksana.
Oo iyi. Bakayım.
bin dört yüz para. Lan doğru düzgün bir şey almadık. Oğlum paraya bak.
Oha.
Sat lan sat. Sat. Aha gitti vallahi sattık. İşte bu be. Yemin ediyorum on numara yapmışlar. Abi çok güzel ya. Buraya satılıyormuş bak. Şey var mı lan?
Herhalde yok. Abi eline koluna sağlık Erdem ya. Arkadaşlar güncelleme on numara olmuş. Ama maliyeti çok tabii yani.
Aynen.
Bu kadar ekipman gerekiyor. Tabii parası da iyi olması lazım abi. Az bir geliri olsa yapılacak iş değil.
Yani.
Kardeşim eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kanka.
Arkadaşlar video umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni güncellememiz böyle tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ee, sonraki Ranch Simulator bölümlerinde görüşmek üzere diyelim. Yeni serilerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.